Yarıya iniyor. Peki Şuayb Hocam, tercih yapmadılar diyelim. O zaman da düşüyor mu?
Hayır, tercih yapmazlarsa veya yapıp da yerleşmezlerse ikinci yıla puanı düşmüyor.
Yerleşemezler. Puanı düşmüyor.
Ama yaptı, gidemedi. Yani yaptı, bir yer çıktı, gitmedi, puan düşer.
Hı hı.
Tercih yaptı, bir yer çıktı ve gitti. Ama ikinci yıl tekrardan hazırlandı, beğenmediği için gene puan yarıya düşer.
Hı hı. Tamam. Biraz önce hı
Çünkü arada bir yıl olması lazım. Bu yıl ben tercih yaptım, çıktı, gittim veya gitmedim.
hı. Hı.
Bir yıl arada boşluk olmalı ki ikinci yılda o orta öğretim başarı puanı kırılmıyor.
Anlıyorum. Tamam.
Ama tercih yaptığın çıktı, gittin veya gitmedin, puan kırılıyor.
Bu detay öğrencilerimiz için bence çok önemli.